Kişi geldi oraya.
Alt kata girdim ha.
Tamam ben de gittim alttan.
Niye takılıyorsun sen ya?
Aman ha.
Sen niye takılıyorsun ya? Kurban olayım ya.
Adam silah buldu ya.
Ya dört numara.
Diğer aptalın silahı yok lan.
Oğlum sen vereceğin infonu ben amına koy.
Oy kral. Öbürünü da çekil bir. Gözükürsün lan. Çık oradan artık.
Gel
Kurşun üstte ha bak.
Ne nasıl çıkıyor bu?
Dur kral bir molotof daha atayım.
Yanması lazım. Gördüm çocuğu. Benden tarafta, benden tarafta. O üç benden tarafta. Yanıyor.
Helal.
Kaç tatlı aşı. O ne? Şu botlar vur lan. Tamam.
Lan kral var ya sabah çok güzel maçlar çıktı ya. Eğlenceli hak anasını satayım uzun bir süre. Miramar'da niye kanser oluyoruz ki?
Böyle bir de istiyorsunuz hemen. Ben size inanmıyorum.
Vallahi tek başıma bir elde on kill aldım, bir elde on dört kill aldım. Ha onları editleyecektim. Sen gel deyince geri gel. Tek ha eşleşmeden girdim bir de çocuklarla.
Tamam lan bu da araba.
Daha burada bayağı bir pusan oluyor. Tek hareket etme de. Arkandayım. Hadi gidelim. Ana diğer büyük binada bak çocuk balkonda.
Dilek arıyorum ya.
Bir tane tıklayayım. Vurdum onu.
Şurada.
Marked a
Arkadaşını tutmaya gidiyor çocuk.
Yelek yok, yelek yok, yelek yok.
location.
<clears throat> Buzları kır, buzların altından çıkabiliyor bazen.
Yelek yok.
Help!
O Arjeniko.
Ya.
Nerede öldü lan?
Geldim de yine burada ben ama.
Hele adamların çoğu oradaydı biliyor musun?
Hmm. Bak bir de buldum, geri geldi.
Ay. Kral balkonda çocuk. Sana doğru gelemiyorum. Baydım birini oradan. Bir de bomba salladım güzelinden. Bir de molly sallayayım.
Ben bir yelek bulamadım. Bir dakika şurayı bir açayım orayı.
Hala.
Aa siktir. Oğlum adam gördü zannettim ben.
Hı.
Oo hadi.
Ortaya açıyorum haberin olsun.
Çıkamadı oraya çıkıyor. <laughs> O isim orayı. Benim bildiğim o o o tut, tutmuyordu. <clears throat>
Ben şuradan bir ses alayım.
Anlamadım anasını avradım.
Ha burada adam.
Nasıl gerildim. Geliyorum bro. Geleceğim.
Bu binanın içinde bir gördüm.
Watch out!
He gördüm çocuğu. Hala orada ya. Mamo aç. Tut onu. Yakalarsın oğlum.
O ne yapıyor?
Kral arkadan gelen var.
Help!
Ay bunu vuramadım. Ortaya açık çocuk.
Siktir ben döndüm döndüm ben. Değil mi? İçeride mi dışarıda mı?
İçeride.
İçeride içeride kral.
İçeride.
Çocuğun P doksanı var gördüğün gibi.
Geliyor. Ha işte.
Helal sana.
Zeki!
Beyaz zenci.
Zenci.
Beyaz zenci mi olan o anasını satayım.
Ya şunu çekemedim oğlum, şu seninki gitti la. B T L Cübir. Cübir. Cübir nereye gitti oğlum? Adam mı?
Kral ejder kanı mejder kanı var. Bak bunlar iyi iş yapar ha. Kaldırmış mı?
Yani. Yok baygın. Ha şu yanımdaki evler adam indi. Diye. Paraşüt geldi.
Watch out!
Bölge iki diyor. Ha.
Dur lan şunu.
Gördüm uzaktaki adamı. İstersen ortaya bir gidelim de yelek kat kalak la. İstersen P doksan'ı vereyim sana. Hamido'yu nereden kaldırabiliriz şimdi?
Hayır ya ben sordum.
Plan yapalım. Feri Pierre. İşareti koydum. Ben Mamut'u alıp Hamido'ya doğru koşuyorum.
O, o, o da girmiyor.
Beraber gidelim.
Hiç fark etmez kral. Canlanma hakkımız sonuç olarak var. Ayrı oynamamız daha keyif şey e, avantajlı. Çocuklarla hep ayrı oynadık. Birisi düştüğü zaman gidip kaldırdı hep.
Tamam hadi.
Öyle güzel oyunlar döndü ya. Vallahi çok sevdim ben Erangel'i. Şöyle böyle. Geliyorum. Kaç kişi var bölgede diyor.
beş.
Oo, dörde birsin.
Nine kişi lan. Bir yerden.
Hala beş. Niye beş lan? Birini vurdu. O botu sen mi aldın?
He he, botu ben vurdum biraz. Şu evde de adam var.
Watch out!
Oyuncu. Oyuncu oyuncuyu vurdu. Öyle diyeyim yani.
Çatıda ya. Bana vuruyor oğlum, ne oyuncu bulması. Aha şurada adam var lan kral.
Çocuğun biri tünelin ağzında.
Tam şurada.
Watch out!
Tamam tamam. Onu alırım ben. Bak. Ne yapıyorum ya.
Bot mu?
Hamido kral.
Nasıl sandım?
Fazla rush'lı oynama rica ediyorum senden.
Efendim.
Tek canlanma hakkın yok ya.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Hani biz olur da ölürsek en kötü ikinci hakkımız olarak seni şey yapıyoruz. Bel bağladık sana yani.
Tamam.
Araba şu oraya doğru gidiyor.
Watch out!
Çocuk mu? O kaçtı mı ki? Gel ikimiz bassak seninle onunla.
Böyle. Ananı sikim adam var adam.
Ha, tut şuraya.
Ya sen aptalsın ya.
Hamido senin arabayı çıkardım biraz.
Şu çocuğu kaptırmasaydım onuncu kill olacak.
Marked a location.
Araba gidiyor bak, gördün mü drop'u?
Ha. O arabaya düşse gezen bu salak da yani ki tek bir salak. Bunun turbosu murbosu yok mu lan?
Yok, bu böyle koşuyor biraz. Şu drop'a iki dakika bir bakalım ya. Atlasana.
Yelek kask alacağım.
Mahmut kız Mahmut. Adam var burada adam.
Geliyoruz.
Allah. Arkamda arkamda arkamda. Ananı sikeyim. Arkamda adam var.
Kral gelemiyorum, uzaklaştım.
Ananı.
Arabadaki pice gıcık oldum ya.
Kaç kişiler la? La Hamido'yu şuradan destek yapsak la.
Ayağım.
elli
Bir ekip var. Ya. Ayıpsın ben. Helal.
Gel kral. Sprey çekebilirsin değil mi?
Yürü yürü yürü. Anasını sikeyim.
Bir bomba fırlat istersen.
Üç baygın var oğlum zaten.
Bak bu oyun oldu ya. Ay.
La olur öyle şeyler la Hamdin. Bak bak dibinde.
Ha orada.
Ya bunu ateş edebiliyor musun lan?
Anasını satayım.
Helal.
Ha Kenny Barış buraya Barış yapacak.
Barış'a bıçak mı attılar?
Ha.
Ayıp bir şey ya. Anasını satayım var ya işte.
Dur YouTube'da.
Yani. Kaç kişi ki bu? Ama Baydın mı la? Farklı bir yer oynuyor.
Aşağı evde. Hayır hayır oradan değil, aşağıdan bayıyor. Şu evde iki kişi var bayıyor.
Watch out!
Burada kalabalık ama tiplere bak ya.
Oğlum burası çok kalabalık. Aşağıda da. Bunlar alan sınırı. Ha.
Onlar bela alacak tipler. Bela değil de rahatsız ederler. O A V M'yi keşke ben alaydım onu.
Ya sorma ben böyle yapmam.
Alamam. Bunlar biz önce eşekler. O ev de alandalar ama sınır. on üç kişi var ya, şaka mı? Mamut geliyor Mamut.
Bize.
Their vehicle is smoking.
Arkasından Nuaz oynuyor kral. Bitti mi lan? Bir kişi var.
Yok yok orada var. İki iki.
Help!
Bir değil. Lan neresi var?
Gel gel aşağı gel. La Hamdin kuzureş ne demek la? beş elli altı var mı? Biraz.
Awesome.
Yok. Şeyde idare kullanıyorum. Bak şunu al. Ananı sikeyim.
Adam açıktan koşarak geliyor.
Ah. Ya. Geri aldım.
Kral gel şu salağa oyun ya da yerimiz. Gel la oynak gel. Ya yerini. O çocuk çünkü arkadan bize sıkıntı olur.
İki var biliyorsun değil mi o arkada?
Bak bak sağda.
Açıktan koşuyor. Çocuğu bir sabit dur.
Çekmem lazım. Kral Serhat'ı çekmen lazım.
Mermi bitti.
Gel gel bir.
Serhat'ın amına koyayım önemli ya. Kral beni fırlattın ya. Git sen git. Git sen anana git.
Abim.
Our vehicle is smoking.
Senin inmemen lazım. O arabadan senin inmemen lazım. Serhat'ı baydın ya, kaldırması vardı.
Ya şuradaki adamı vuracağız.
Watch out!
Şuradaki Serhat her türlü vurur zaten ki. Adam açıktaydı. Sen bir kişiye odaklandın. Yanımıza adam koşarak geçti lan. Onu diyorum ben de de.
Nerede lan o?
Ağacın dibinde.
Vurmuşlardır onu belki.
İki kişiler dedim ya bunlar.
Ya gördüm o ikiyi.
Altı diyor. İki biziz.
Bir biri vursak okey yani. Şu evler dört kişi şu ev.
Onlar da alanın verdiği verdi oraya, yapacak bir şey yok.
Abo onlar alanda.
yedi altmış iki mi yok? Ha, yedi altmış iki mi?
Benim de beş elli altım yok.
Bize mi sıkıyor bunlar?
Hmm. Geleceksin mi? Ben gidiyorum o zaman, support kal bana.
Mermim yok ki, neyin sapıtladım.
Our vehicle is smoking!
Kayaya geçti bir dakika.
Help!
Güzel oldu gel.
Kayboluyor mu lan?
Yok kaybolmuyor abi.
Şu şeyden var mı? Hızlı hızlı buluk buluk eden şeyden. Sen doldurma şeysi.
Var. Kulübenin içine gir aynen. Bombalar geliyor.
beş elli altı vereyim mi biraz?
Abi iyi olur.
Aha attım.
I got supplies.
İyi, Choco Prens öldü. Çatıyı mı baydı?
Help!
Arkamızı dönmüş. Evet arkamızı dönmüş. Bende kaldırma var. Sen kendin oyna. Ağacın orada.
Bunu farklı biri vurdu.
Aha. Farklı biri vurdu.
Kral sis var mı sende?
Var.
Ee, atsana benim önüme. Attığım şu yönlere doğru.
Var da canım basıyorum şu an.
Eve doğru şey yapalım.
Marked a location.
Oynayalım artık. Pardon bak ben kaya yapa yapa geçiyorum.
Ya bir dur yardım
Dikkat et o yüzden.
Victory belongs to us.
Vallahi ne biçim maçtı ya.
Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Karnıma ağrı girdi. Yeleğim, kaskım, karakım. Yeleğim yok lan. Ne diyorsun?
Ya dördüncümüz olsa oyun daha çabuk biter. Mermi sıkıntımız falan o şeyler kalmaz mesela.
Kaç asist yapmışım bak bak. Bu bir rekor kral.
Bakayım.
<laughs> Vallahi benim rekorum bu.
<laughs> On biraz.
Bende bu kadar yoktu ya.
Dubai'ye gittim ya bu elbise alabilmek için. Ferdi abi. Kardeşin ne bedeller ödedi bu elbise için ey ya.
Gördüm abi. Abi. Her baba yetiyor.
Ferdi abi nereye atlıyorsun?
Yada.
Aldık kızlar aldık, iyiyiz. Çok iyiyiz, mükemmeliz maşallah subhanallah. Aldık aldık aldık. Şu Thompson'ı al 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 al.
Üç iki geldi.
Hamdi sen misin lan? Ananı sikeyim, adammış bu.
Anam ben Hamdi sandım vallahi sıkmadım ha.
Vallahi <laughs> elbisesi var çocukta.
Aa. Oğlum Hamdi adam belirte gibisin ya seni belirte.
Benim silahım.
Ferdi abi nerede?
Lan yukarıda yukarıda.
Aşağı ne? Ne oldu lan?
Baba geliyor.
Baba gidiyor.
Baba geldi ve gitti.
Daha ölmüyor.
Ne istiyorsun?
Can bakalım
Ne istiyorsun? beş elli altı mı istiyorsun?
Eee yok, evet evet beş altı beş altı.
Bunu hepsini vermeyeyim de.
Teşekkür ederim, tamam.
<laughs> Rica ederim. <laughs>
<laughs>
Ya bak ona dona gidiyor.
Biraz M S var çocuklarda ya. Nasıl satayım? Bir de senin gibi güzel bilgisayarlarda mı oynuyor zannediyorsun?
Sana burada adam var mı?
Ya oğlum niye bu lan ya? <laughs> Kuzureş, kuzureş, kuzureş. Candayım. Dikkat edin lan. Nereden sıkıyor? Kral adamlar. Var nerede?
Help!
Hadi be. Yes. Sağ geldi. Şuraya geçti bak.
Marked a location.
Can Bey? Oğlum abim öldü mü?
Ne yapayım?
Ben senin Hamdi'ni tutuyorsun
Yo
Yok arkada.
zannettim. Ben de adamları bekliyorum.
buradayım, arkaya tutuyorum. Yok yok.
Lan gel kral, dört kişiler.
Abi burada hepsi.
Geri arkamız gelecek bu sefer. Taraftan dolayı. Burada da üç kişi var ha. Nerede adam?
Şurada bak. Şuraya
Bomba.
Marked a location.
bir de var abi. Şuraya bir de var.
Bomba bomba.
Şurada. Oha. Bir dakika cam basayım ya.
Kuzureş. Kuzureş, kuzureş, kuzureş.
O çocuğu çekmeye oynamıyor.
Kuzureş, kuzureş, kuzureş.
Vallahi var ya, helal olsun. Çocuk ilk defa biri beni baydı ve çekmeye oynadı.
Allah Allah.
Hamide bir ayakta dur la.
Bir dakika. Abi bir dakika cam basayım. Ne yapalım? Can bir.
Tamam lan durun. Kardeşiniz var ya. Halledecek, halledecek. Kuzureş, kuzureş kral. Help, help, help.
Ne?
Help la help amına koyayım. Her yerde Hamdi var amına koyayım, elbiseye bak. Oğlum değiştirin lan elbisenizi. Şerefsizler.
Hamdi'ne bir elbise yapak. Hamdi'ne bir elbise yapak ya. Biz kendi aramızda tutunak da.
Oy vallahi az kalsın kuzureş gidiyordu. Anasını satayım.
Yok kendilerine. yüz on üç mermi var değil mi?
Ya hak.
beş elli altı. Ana uçuyor la hayvan.
<laughs> Merhabalar. Evde mi hala?
Aha. Adam adam adam. Atıyor hemen. Geri zekalı niye atıyor?
Mal ayakta bıçağı yerin kaldırmayı atsan ne olacak ki? <laughs> Allah Allah.
<laughs> İyi. Mermiyi aldım ben.
Ben de bunları anlamam ha. Yemişsin bıçağı.
Ben de bir aldım bir sürü.
Aldım.
Ha şu M G var. Şu M G alsam mı?
Kenardan mı oynasaydık acaba?
Zaten bir şey attın mı? Ha.
Takılmaz benim şu kafanı.
He attım attım.
Sen direkt kafa at.
Yok la direkt kafa olmaz la. Bu kadar getirmişiz.
dokuz üç altı.
Direkt kafa mı diyorsun? İyi hadi amına koyayım.
Aa adam
Adam var burada.
Duyuya birisi gidiyor.
Sol, solda.
önce önce gidiyor. Öyle açık koşuyor.
Helal.
Evde var. Önümüzde.
Ha bu ev oynadım.
Çok vurdum. Git bıçak at.
Can nerede? Baygın mısın?
Allah. Yok bakın yok bakın yok.
Ne diyorsun? Dışarıdaki adam
Daha vardı
Çatıya çıkıyorum.
oldu değil mi?
ama bir daha vardı.
Çatıya çıkıyorum. Çıkamadım. İptal baba.
Ha evin köşesinde gördüm.
Tekrardan çıkıyorum.
Beyaz evin köşesinde.
Tamam.
Info var mı?
Aha info.
Help!
Ay basta almış.
Watch out!
Basta var. Abi daha var. Bir daha var orada.
Vallahi onu görmemiştim önden. Nasıl bomba?
Helal.
Musa yanman lazım la.
Öyle.
Valla. Ha öldü.
Ah tamam.
Hı.
Bitti.
Şurada da buggy var. Ne ayak bilmiyorum.
Marked a location.
Çık. Yok iki kişi var lan. Heh. Heh. Keskin var. Keskin oynasam ben. Canım çekti amına. Bir de
Oo arabaya bak gel.
Bir kişi var.
A M R pat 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 diyordu valla.
Marked a vehicle.
Dümbük arabası. La la la.
Araba bozuk olur.
Nerede bu campercılar?
Adam adam arkanda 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 arkanda. Kayanın dibinde. Dön git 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 git. Hemen sağında. Vurayım mı?
Vur vur. Göremedim ben.
Bak yerde yatıyor gördün mü?
Vallahi göremedim ben.
İn. Öyle önünde bak. üç metre önünde.
Orada önde işte.
Harbi sessizsin lan.
Sessiz adam. <laughs>
Adam <laughs> isminin hakkını veriyor anasını satayım.
Ya amacı ne ki buraya yatıp ne yapabilecek ki yani? Orada yatıp ne, ne olacak? Hadi birini baysın görmedi.
Belki piknik yapıyordum, ne biliyorsun?
Öbürünü vuracak kol da yokmuş. Onu
Ya kıyıda ya bence.
Ben son adamdan her zaman korkarım.
Vallahi ben de çok korkarım ya.
Hı, sıkıyor.
Son adamdan her zaman korkarım.
Kıyıda alan dışıymış.
Bence şu evlerdeydi öbür. Öbür evlerdeydi.
Zaten bir buggy var beni.
Buggy'nin olduğu ev var ya drop atılan ev.
Belki sessiz adamındır o.
Yok. Ses adamın kupuru vardı. Mavi evin içinde bence üst katta.
Oha. Lan.
Ne diyorsun? Aha. Öldü.
We are number one.